Muhterem kardeşlerim, Konya'nın merkezinden her birinize selamlar olsun. Şems-i Tebrizi Hazretlerinin makamındayız, türbesindeyiz. Rabbim o güzel gönül insanlarına rahmetiyle muamele eylesin. O gönül insanları gibi hayırlı hizmetler yapabilmeyi de her birimize nasip eylesin. Şems malumunuz güneş demek. Hakikaten güneş gibi aydınlatan o manevi aksiyonuyla Konya'ya güzel insanlar yetiştirilmesine vesile olmuş. Mevlana'nın da yeni ufuklar açılmasına vesile olmuş. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri diyor ki, Şems bana bir şey öğretti. Dünyada bir tek insan üşüyorsa ısınma hakkına sahip değilsin. Biliyorum ki dünyada ısınamayan insanlar var, ben üşüyorum diyor. Gönül insanlarının gönül kıvamları, kalbi kıvamları çok farklı oluyor. Onlar ümmeti diyor, ümmeti düşünüyor, büyük düşünüyorlar. Aynen Hazreti Ebubekir Efendimiz, o büyük insanların kalbi kıvamları gibi. İnşallah Konya'ya geldiğinizde Şems-i Tebrizi Hazretleri'ni ziyaret ediniz. Onun hayatını güzelce okuyunuz ve inşallah o mübarek insanı vesile tutarak da Rabbimize niyaza bulununuz. Ben de bu mübarek mekanda, Şems-i Tebrizi Hazretlerinin mekanında, makamında her birinize dua ediyorum. Rabbim dünya ve ahiret saadeti, selameti nasip eylesin. Bütün sıkıntısı olan kardeşlerimizin Rabbim sıkıntılarından kurtulmayı nasip eylesin. Gününüz mübarek olsun efendim.